Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Piece Bounty Rush'ta yine yeni bir karakter geldi. Hem ona bakacağız hem de onun paket açılımını yapacağız. Bu arada yani bir önceki videoyu attım mı bilmiyorum. Yani büyük ihtimal atmışımdır. Render ile falan uğraşıyordum. Bir iki sıkıntı olmuştu. Ama atmışımdır galiba. Yani rankımı göstermiştim. A ligindeyim şu anda. Onun dışında Oden geldi. Attacker olarak geldi. Yani Oden'i severiz. Yani Whitebeard'ın yanına bir Oden çekmeyelim mi? Bayağı da ucuz gelmiş gibi diye gördüm ben. Yani trade'lere bakarsak. Trade'lerine bakalım. Hazine alanındayken diyor bir canla kurtulabilir diyor. Birinci yetenekle vurduğu zaman düşmanın atak buff'ını ve defans buff'ını kaldırıyor. İkinci yeteneğiyle mesela rakip böyle bir canla falan yere düşüp ölmemezlik yapıyor ya, onu kaldırıyormuş. Yeteneklerimizle vurduğumuz hasarın %50'sini can olarak geri alıyoruz ama maksimum 5K kadarmış bu. Ve rakibin dodge süresini %30 arttırıyormuş bu. Canımız %50'nin altındaysa hasarımız %30 artıyor ve %50 dayanıklılık kazanıyoruz. Yok, hazine alanındaysak, düşmanın hazine alanında hasar alıyorsak sendelemeye karşı dayanıklılık kazanıyoruz 6 saniye boyunca ve hasarımız %30 artıyor. Lan ne yapsalar hasarımız artıyor. Diyor ki mesela buff almış bir rakibe karşı savaşırsak rakibin üzerindeki buff'ları siliyoruz. Galiba hani böyle vurulmaz kişilere de hasar vurabiliyoruz sanırım. Ya da biz alıyoruz. Orayı tam çözemedim. <laughs> Diyor ki boost alan bir rakibin boost'unu silersek diyor %50 atak kazanıyormuşuz yine. Lan her şeyden atak kazanıyor. Neyse hadi bakalım. Ben biraz açmıştım. Yani bir şey gittim. Bakayım. Yani 5 ticket'ta alabiliyoruz. Yani bir ticket almak 150'ye şey yapıyor, mal oluyor. Yani 750 elmasa alabiliyoruz sanırım. Bakayım bir garanti mi? Evet, garanti. Açalım. Umarım yani daha önceden çıkar da o kadar elmas harcamayız. Zaten 150 harcadım. Yani pool'umuz rengi kötü. Bakalım hızlı hızlı geçeceğim. Runner. Yani istediğimiz kişi değil. Kim bu? Sasaki geldi. Yani istediğimiz kişi değil. Ama yeni karakterdir, denemedim. Bakmadım nasıl bir karakter açıkçası.
Devam ediyoruz. Altın sandık. Altın bayrak ama 14. Yani pool'un rengi önemli burada. Pool altın güzel. 2 karakter çekeceğiz.
手も足も 出せねえぞ。
Hadi Oden. Ya bu Hancock nedir ya?
わ らわに見とれるものは皆石じゃ。
Herkese tekte atmış. Yani arkadaşlarımdan baktım, herkese tekte atmış. Yani beni uğraştıracak bunda belli. Whitebeard da sevindirdi. Aa, nasıl lan? Ya puanlamaya göre 2 tane karakter almam gerekiyordu. Bir tane verdi, enteresan. Yani altın sandık, takımlıyız. Üstüne üstlük altın pul. Yani 9 puan yapıyor. Yani 8'in üstünde ise 2 karakter olması gerekiyor. Ben öyle hatırlıyorum. Neyse devam.
よっしゃ、行くぞ。燃えてきた。
Yani hiçbir şey gelmez buradan ama. Yok, skip'te. Hiçbir şey gelmez. Şu puanlamaları bilince pek şeyin esprisi kalmıyor ya. Oyuna ilk başladığım zamanları hatırlıyorum da. Bir home yapacağım. Geri geleceğim. <clears throat> Böyle şey yapıyorduk hani. Ulan hiçbir şey çıkmamış mesela. Tek başımayız. Alt işte sandık yok, bir şey yok. Acaba gelir mi falan diye böyle heyecanla bekliyorduk. Şimdi o kalmadı tabii. Tek karakter. Tamam, skip diyelim ya. Runner geldi. Yine bizde olmayan bir karakter. Sabo.
お久しぶりです。コビーです。
Yani lan ne Sabo'su ya, Kobe. Gerçi ikisi de 4 harfte. Devam. Takımlıyız. Altın bayrak 27. Altın pul. 2 karakter olabilir mi? Gerçi emin değilim.
手も足も出せ ねえぞ。
Hocam runner verme artık be. Oyundaki bütün runner'ları verdin ya, yeter.
手も足も出せねえぞ。
Defender. Şimdi ne vereceğim? Chinjao muydu bu? Don Chinjao'ydu galiba. Aynen. Ulan Kobe'yi hatırlayamayıp bunu hatırlıyorum. Ben de enteresan bir insanım ya. Step 3'teyiz. Takım altın sandık, kırmızı bayrak, 32, kırmızı pul. İki karakter yine.
手も足も出せねえぞ。
Hocam Atakır be, Atakır be. Kim bu?
私の体に触れたら20万ベリーよ。
Oo. Oo, Nami. Bikinili Nami. Severiz. Bence Word.
Hiç worth değil. O kadar da değil lan. O kadar puana sadece Bikini'nin Nami mi verdin? Dalga geçiyor oyun. Yani Whitebeard'da verdiğini burada geri aldı gençler. Şu ana kadar iyi gitmiyoruz. Geç. Yani bundan bir alt çıkmaz. Takımlıyız.
燃えてきた。
Sandık, siyah bayrak geç. Oğlum bu ne lan? Bu kadar da çöp çıkmaması lazım. Ne yapıyorsun oyun? Kendine gel. Dur bakayım bir. Kaç tane ticket'ımız oldu? Şu galiba 4 ticket'ımız oldu. Yani çok şey harcamak istemiyorum açıkçası. Bakayım bir. 4. Yani bir 150 elmas daha harcayacağım. Yani daha başka harcayacağımı düşünmüyorum. Yani zaten çıkmıyor. 750 elmas gömdük. Ve bir tane Oden alamadık. Yani Oden gelmeyecek yine ama olsun. Bakalım heyecan olur. Bak Defender.
邪魔だて めえ
Yani kit geldi. Hala güçlüdür. Bayağı güçlüydü zamanında. Başka bir şey gelmeyecek. O kadar puanlamadan nasıl tek karakter veriyor bu paket ya? Bu paket cidden bayağı çöpledi beni.
手も足も出 せねえぞ。
Yine bir runner.
レザリアの
Nami'den gidiyor oyun bakalım. Yani High Defender'ına.
手も足も出せねえぞ。
Oğlum sevdiğim adamları veriyorsun. Eyvallah da. Ulan ne alakası var? Paketle hiçbir alakaları yok adamların ya. Neyse. Biz Oden'imizi alalım da. Garanti karakter bakalım. Belki buradan Oden çıkartırız diyeceğim de. Yani imkansız.
手も足も出せねえぞ。
80 level oldu Katakuri gele gele. Hayır buff falan verseler karakteri de oynasak bari. Bakalım ne gelecek.
手も足も出せねえぞ。
Defender. Bizde olan Big Mom bize var mıymış ya? Neyse medali güzel. Yani o açıdan bakalım. Ve Oden'i aldık. Yani 750 elmas harcadık ve sadece bir Oden aldık. O da garantiden ha. Garanti olmasa hepten battık yani.
手も足も出せねえぞ。
Aldık değil mi? Başka bir şey vermeyeceksin. Oh süper. Hocam çıkmadım be. Hani sevinemedik sana da. Yani bir tane daha gelsen, hani bir tane daha çıksan seni 80 yapacağım yani. 80 yapacak kadar şeyim var. Bir tane birli pool harcayalım. Tabii ki de beyaz pool olacaksın. Harca, harca be, harca. Harcama, harcama. Vazgeçtim, vazgeçtim. Vazgeçtim, çıkmayacak bir alt. Sonra elmas lazım oluyor ve salak gibi geziyorum etrafta. Evet yani 174 parçacığımız var. Yani lan keşke Ryokugyu 80 yapmasaydım yani. Şu adama verdiğim şey çöp oldu şu an. Yani gider Oden'i şey yapardım. Yani bir yeteneklerine bakalım. Sadece bunu level yükseltebildim. Ama 15 level iyidir. Bir Survival 100 oynayalım bakalım. Level cap değil be. Order Reset. Biraz ağır gibi. Şu ikinci yeteneğin animasyonunu çok beğendim ya. Ve can yenilemesini de kaldırıyor. Üçüncü yetenek uzak mesafeli. Zoro gibi yapmışlar üçüncü yeteneğini. Ama çok uzak değil yani mesafesi. Yani zevk için oynanır bu. Onun dışında yani zannetmiyorum. Tabi metayı görmek lazım. Şu an SS ligini göremedim ben. Yani ona göre yorum yapıyorum gençler. Ama güzel can yeniliyor. Ey maşallah. Level 2'nin mesafesi neymiş o? Level 2 diyorum. İkinci yeteneğin mesafesi. Ama docu biraz kısa gibi.
O ikinci yeteneğin mesafesi cidden fazla. Hatta iki yeteneğin de mesafesi fena. Yani bununla herkesi yakalarız gibi geliyor bana. Güzel ya, oyuna dönmem güzel oldu. Yani özellikle döndüğüm zaman Oden'in gelmesi. Ben zaten Oden'e buff istiyordum. Hep. O yüzden yani bence buff verseler daha mantıklı olurdu. Ama bu da olur be. Hasarı yetmemeye başladı. Güzel hasar çıkarıyor. Yani bu şekilde döveriz herhalde. Perfect Dodge atamadım şimdiye kadar. Bakayım bir. Çok garip Perfect Dodge'u bunun. Yani benim açımdan zor en azından. Sanki böyle Oden oynamıyormuşum da Kyoshiro muydu o karakterin adı? Hani şu mavi saçlı olan. Akazaya'nın içerisinde olup da Kaido'nun oraya sızan. Sanki o adamın böyle Oden skinlisini oynuyormuşum gibi hissediyorum yalnız. O da böyle sadece hasara yönelik bir karakterde. Bu da öyle. Tabi arada çok fark var da. 4 kere falan yaptığımızda şey yapıyor, yere düşürüyor. Bunu kesmemiz uzun sürecek. 7-7 vuruyoruz ya. İkinci yeteneği de atayım da öleyim bir daha. Bu kadar 26 can yeniledim. O derece vurmuyor. Videoyu da bitireyim zaten. Yani Oden'i aldık en azından. O açıdan bakabiliriz. Bundan sonrası yani etkinliklerde takılıp bir an önce 80 level yapmak Oden'i. Oden'i 80 level yaparsam Gayet güzel bir şekilde oynanır gibi geliyor şu an. Yani Ryokugyu'dan daha çok oynanırlığı var benim gözümde. Ryokugyu'yu pek beğenmedim ben. Ha, maç kazandırtıyor mu bana? Kazandırtıyor. Ama yani bir karakteri sınamazsın ya. Öyle bir şey var Ryokugyu ile aramızda. Gençler umarım size çıkıyordur. Benimki kadar leş atmaz umarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.